Mesai saatleri için durmadı.
<laughs>
<laughs> Bu videoyu çekebilmek için ayrıca mesaimizin bitmesini bekledik çünkü müsait olamadık bir türlü.
Evet. Bekledik aynen. Evet.
Şimdi yıldıza ne dedik arkadaşlar? Yıldızlara dokunmaktan temas olduğunu anlayın ve
Aynen. Damlacık gözyaşından aklınızda kalsın.
evet, şöyle dam, e, yaprağın her bir şekli böyle damlaya benziyor ve gözyaşına benziyor. Oradan damlacık izolasyon olduğunu anlayın. E, çınarı ise solunum izolasyonunu nasıl anlatabiliriz? Şimdi çınar yaprağı ne demek? Böyle havada, böyle çınarlar genellikle güzel böyle sulu bölgelerde yetişir.
Aynen. Evet.
Oradan oraların havası da güzel olur. O havadan da solunum izolasyonu olduğunu anlayın. Şimdi bu bilgilerle hasta odasına girdiğiniz zaman kapılara bunlar asılıysa içerideki hastanın ne tür bir izolasyona tabi olduğunu anlarsınız ve içerideki hastaya hangi ekipmanlarla yaklaşacağınızı ve hangi e, içeride ne tür bir hastanın sizi beklediği konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz. İzolasyon tanımlayıcı figürler. Temas izolasyonunda kırmızı yıldız.
Damlacık izolasyonunda mavi çiçek, solunum izolasyonunda ise sarı yaprak kullanılır. Şimdi sahne bizde. <laughs>
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda enfeksiyon hemşiresi arkadaşım Ayça ile beraber sizlere hasta odalarında kapılara asılmış olan izolasyon figürlerini, bunların ne anlama geldiğini ve bu odalara girişte hangi hususlara dikkat etmemiz gerektiğini Ayça ile beraber anlatacağım. Öncelikle Ayça, videoma konuk olarak geldiğin için sana teşekkür ederim ve hoş geldin.
Rica ederim. Merhaba, hoş buldum.
Şimdi arkadaşlar sırasıyla ben önce önce standart önlemleri anlatacağım. Daha sonra temas izolasyonu anlatacağım.
Ben de damlacık izolasyonu ve solunum izolasyonunu anlatacağım arkadaşlar.
Şimdi hemen zaman kaybetmeden arkadaşlar standart önlemlerden başlayalım. Standart önlemler arkadaşlar adı üzerinde standart, hastamız enfeksiyon hastası, bulaşıcı bir hastalığı olsun veya olmasın standart olarak uyguladığımız yöntemlerdir. Bunlar neler arkadaşlar? El hijyeni, hastayla temas öncesi ve sonrasında el hijyeni mutlaka sağlarız. Daha sonra koruyucu ekipmanlar. Koruyucu ekipmanlar arkadaşlar hastalığına uygun ekipmanlarla hasta odasına girmemiz lazım ki bunları diğer izolasyon figürlerinde hangi ekipmanları giyeceğimizi de detaylı bir şekilde anlatacağız. Ee, eldiven kullanımı arkadaşlar. Eldiven giyinmeden önce ve sonrasında elimizi yıkamamız lazım. Kesici ve delici alet kullanımı, bu kutuya enjektörleri atarken iğnenin kapağını kapatmadan ve iğne ucunu herhangi bir şekilde bükmeden, eğmeden direkt buraya atıyoruz. Aynı zamanda çevre kontaminasyonunu önlemek amaçlı da kırmızı tıbbi atık çöplerimiz var. Bu sıvıların, bu poşetlerin delik olmaması lazım çünkü buradan herhangi bir sıvı dışarı tas, taştığı zaman çevremizde bunun yayıldığı bölgelerde kontaminasyon sağlarız. Son olarak da personel sağlığımız arkadaşlar yer alıyor. Burada da arkadaşlar vücudumuzun herhangi bir yerinde kesik varsa bunu uygun bir şekilde kapatıp e, pansuman edip kapatıp kendimizi koruma altına almamız lazım. Çünkü oralardan biz de enfeksiyon kapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar temas izolasyonuna geliyorum. Temas izolasyonu adından anlaşılacağı üzere temas ile bulaşan hastalıklardır. Ve bu hastalığın figürü de arkadaşlar <clears throat> temas izolasyonu uygulanan hastaların figürü de arkadaşlar kırmızı yıldız. Şöyle aklınızda kalabilir, kırmızı renginden dolayı tehlike ve e, yıldız e, işaretinden de yıldızlara dokunmak diye bir tabir vardır, vardır ya arkadaşlar. Buradan temas olduğunu, temas izolasyonu figür olduğu aklınıza gelebilir. Böyle çağrıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tüm izolasyon yöntemlerinde tem, e, hastayı izolasyon, yani adı üzerinde izole etmemiz lazım tüm izolasyonlarda. Hastayı tek kişilik bir odaya alıyoruz ki başka hastalara bu yayılmasın. Ve hasta odasına girdiğimizde kendimizi nasıl koruyoruz arkadaşlar? Burada önce hastayla temas öncesinde el hijyenimizi sağlıyoruz. Daha sonra önlüğümüzü giyiyoruz. Sonraki aşamada ise eldivenimizi, eldivenimizi giyiyoruz. Yani elimizi yıkayıp önlüğümüzü giyip eldivenimize taktığımız zaman kırmızı izolasyon figürü barındıran temas izolasyonu hastaya yaklaşabiliriz. Bir de bunların çıkarımı var arkadaşlar. Çıkarırken de arkadaşlar şurada detaylı bir şekilde göstermiş. Her zaman olduğu gibi mesela izolasyonlu bir odadan hastadan ayrılırken önce eldiven çıkarılır arkadaşlar. Eldiveni de arkadaşlar şöyle eldiven, iki elimizden diğer eldiveni arkadaşlar şurada görüldüğü gibi avuç içinden tutup eldiveni diğer elimizde topluyoruz. Diğer elimizde topladıktan sonra gördüğünüz gibi şu resimde işaret parmağıyla diğer eldivenin iç kısmından böyle dışa doğru çıkarıyoruz. Ondan sonra şu şekilde top bir şekilde olduğu zaman da elimizde şu şekilde e, uç kısmını iç tarafından tutup tıbbi atığa atıyoruz. Daha sonra eldivenden sonra önlüğümüzü çıkarıyoruz. Önlüğü de arkadaşlar önlüğü iç kısmından dış kısmına değmiyoruz. Çünkü dış kısmını kontamine kabul ediyoruz. İç kısmından elimizle bu şekilde açıp iç kısmından tutup atıyoruz. Bu önlüğü de çıkardıktan sonra da el hijyenimizi sağladıktan sonra el hijyenimizi de önce elimizi yıkıyoruz. Daha sonra da uygun el antiseptiği ile elimizdeki hijyeni sağlıyoruz ve temas izolasyonu hastadan bu şekilde ayrılıyoruz. Sıra e, damlacık izolasyonu anlatmak için konuşmayı Ayça arkadaşımıza bırakıyorum.
Evet, tekrardan merhaba. Damlacık izolasyonunda ise standart önlemlere ek olarak e, öksürme, hapşırma ve e, konuşma ile bulaşılabilecek hastalıklara karşı uygulanır. Hastayı temas, e, yani daha doğrusu tüm izolasyon şekillerinde her zaman tek odaya alıyoruz hastaları ve e, damlacıkta sadece, sadece e, hastaya bir metreden daha yakın çalışırken yapılması gerekenler var. E, tekrardan el hijyeni zaten sürekli sağlıyoruz. Ondan sonra tıbbi maskemizi bunda kesinlikle kullanıyoruz. Çünkü sonuçta öksürme ve hapşurma yoluyla bulaşan bir rahatsızlık olduğu için ve gözlük, yüz koruyucu E, siperlik gibi şeyler kullanıyoruz. Figürü ise damlacık izolasyonu papatya şeklindedir. Hani odalarda gördüğümüz zaman aa bu ne dersek bu damlacık izolasyonudur. Peki hasta alanından ayrılırken neler yapıyoruz bunda? Tekrardan el hijyenimizi sağlıyoruz. Gözlük ve koruyucu çıkarıyoruz. Ondan sonra maskeyi tekrardan el hijyenini sağlıyoruz. Peki solunum izolasyonunda ne gibi önlemler alıyoruz? Alıyoruz? Ee, bunlar da aynı şekilde standart önlemlere ek olarak e, solunum yoluyla bulaşabilecek hastalıklara karşı uygulanıyor. Kızamık, su çiçeği, e, ondan sonra larynx tüberkülozu ve benzeri hastalıklarda. Hastanın nakli gerek, e, gerekliyse tıbbi maske kullanılmasını sağlanır. Şu ikisinde de aynı şekilde aslında. Mesela hasta bu hastaneden başka bir hastaneye nakledilmesi gerekiyorsa kesinlikle tıbbi maske kullanıyoruz. Bütün kollarla.
Veya başka bir servise nakledilecekse.
Tabii aynen. Ee, sonra mesela e, hastanın şu solunumda hastanın odasının kapısı sürekli kapalı olması gerekiyor.
Çünkü havayla bulaşan bir hastalık var.
Aynen, havayla bulaşan bir rahatsızlık olduğu için ve e, hastanın kapısı kapalı, camı açık olması gerekiyor.
Hava dışarı çıkmamalı.
Bunu e, bu önemli bir nokta.
Evet.
Öyle. <laughs>
İçerideki mikrobun e, sirküle edilmesi, dışarı aktarılması açısından.
Aynen. Aynen öyle. Peki hasta alanına bunda da aynı şekilde girmeden önce neler yapılıyor? Sürekli zaten el hijyeni söylediğimiz olay. Önlüğümüzü giyiyoruz. Mas- N doksan beş. Solunumda en önemli şey cerrahi maske değil de N doksan beş kullanıyoruz. N doksan beşin üstüne cerrahi maske takıyoruz. Gözlük koruyucu, siperlik gibi şeyler ve eldivenimizi giyiyoruz. Peki hasta alanından ayrılırken neler yapıyoruz burada? Eldivenleri çıkıyoruz, Hüs-, e, çıkarıyoruz. Hüseyin Bey'in de dediği gibi tekniğini gösterdi zaten. E, gözlük aynen.
Burada resimde de detaylı gösterilmiş şurada.
E, gözlük, yüz koruyucuyu çıkarıyoruz, önlüğü çıkarıyoruz, maskeyi çıkarıyoruz. Tek en son maskeyi çıkarıyoruz zaten burada. En sonunda tekrar el hijyeni sağlıyoruz. Bu solunum izolasyonun figürü ise yaprak figürüdür. Hani bunu da gördüğümüz zaman ha bu solunum, aynen solunum yolu enfeksiyonlarda kullanılıyor.
Çınar yaprağı.
Benim söyleyeceklerim bu kadar Hüseyin Bey.
Şimdi üç tane izolasyon figürümüz var.
Aynen.
Biri yıldızlar, biri papatyalar, biri çınar yaprağı.
Papatya, biri de yapraklar. <laughs>
Şimdi yıldıza ne dedik arkadaşlar? Yıldızlara dokunmaktan temas olduğunu anlayın.
Aynen.
Ve
Damlacık gözyaşından aklınızda kalsın.
evet, şöyle dam, e, yaprağın her bir şekli böyle damlaya benziyor ve gözyaşına benziyor. Oradan damlacık izolasyon olduğunu anlayın. E, çınarı ise solunum izolasyonunu nasıl anlatabiliriz? Şimdi çınar yaprağı ne demek? Böyle havadar, böyle çınarlar genellikle güzel böyle sulu bölgelerde yetişir.
Aynen. Evet.
Oradan oraların havası da güzel olur. O havadan da solunum izolasyonu olduğunu anlayın. Ee, Bu konuda eklemek istediğimiz e, farklı bir şey yok arkadaşlar. Sadece şunu tekrardan göstermek istiyorum. Şurada eldivenin e, çıkarılma tekniği şurada e, şey resim olarak da çok güzel göstermiş. Ben elim üzerinde tam anlatamadım. Gördüğünüz gibi böyle eldivenin takılı, iki ele de takılı. Bir elimizde diğer eldivenin böyle avuç kısmından tutup e, çıkarıyoruz. Diğer elde topluyoruz. Bakın şurada diğer eline almış eldiveni. Burada da diğer elimizde eldiven varken açık çıplakta kalan elimizin işaret parmağıyla diğer eldivenin iç kısmından tutup bu şekilde çıkarıyoruz. Daha sonra elimizle diğer eldivenin iç kısmına, iç kısmından doğru çıkarıyoruz ya, içten dışa doğru iç kısmından tutup çöpe atıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada daha önceki videolarımda da Mahmut arkadaşımızla bu koruyucu ekipmanların nasıl giyilip nasıl çıkarıldığını da detaylı bir şekilde videoda anlatmıştım. Orada e, izlemek isteyen olursa Mahmut arkadaşımızla çektiğimiz videoyu izleyebilir. Son olarak bir şey daha ekleyelim e, Ayça. Mesela şu an malum Covid dönemindeyiz ve Covid döneminde hastaya hangi izolasyon figürlerini takmalıyız?
Tabii ki. Üçünü de takmamız gerekiyor. Çünkü hani üçünü de kapsayan bir şey olduğu için hem temas, hem damlacık, hem solunum hepsini birlikte yapmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Covid'li hastaya hem temas ettiğimizde de e, bize bu bulaşı riski oluşturuyor.
Tabii ki.
Aynı zamanda o öksürme hapşırma yoluyla damlacık da bulaştırabiliyor etrafa.
Damlacık.
Aynı zamanda zaten solunum yoluyla da virüs partikülleri oda içerisinde cirit atıyor.
Solunum, aynen.
Umarım arkadaşlar size bilgilendirici bir video yapabilmişizdir. Videoya, videoda bana eşlik eden Ayça arkadaşıma ve ayrıca videoyu çeken Mustafa arkadaşımıza teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek. Bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın diyelim mi? Biz, <laughs> biz teşekkür ederiz. O şeref bize ait. Şimdi arkadaşlar,
Tabii bunlar temel bilgiler. Siz bunların üstüne koyup e, daha farklı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sadece biz yaptığımız burada temel bir bilgi, hani bilgi sahibi olmanız. Hani gördüğünüz zaman bu neymiş demeyin diye.
evet. Şimdi bu bilgilerle hasta odasına girdiğiniz zaman kapılara bunlar asılıysa içerideki hastanın ne tür bir izolasyona tabi olduğunu anlarsınız ve içerideki hastaya hangi ekipmanlarla yaklaşacağınızı ve hangi e, içeride ne tür bir hastanın sizi beklediği konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz.
Mesai saatleri içinde olmadı.
<laughs>
<laughs> Bu videoyu çekebilmek için ayrıca mesaimizin bitmesini bekledik çünkü müsait olamadık bir türlü.
Evet. Bekledik, aynen. Evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.